Allah'ın evi. Yaratılış kitabı Tekvin bize İbrahim'in çocuğu olmadığını, çocuk sahibi olmaktan ümit kestiğini ve Allah'ın çadırındaki İbrahim'e şöyle seslendiğini söyler. Şimdi göklere bak ve sayabilirsen gökteki yıldızları say. İbrahim gözlerini yıldızlara çevirdi ve şöyle bir ses duydu. Senin soyun da aynı şekilde çoğalacak. Karısı Sara 76, İbrahim ise 85 yaşındaydı. Karısı İbrahim'e Hacer adında Mısırlı bir cariyeyi ikinci karısı olması için verdi. Fakat hanımla cariye arasında geçimsizlik ortaya çıktı. Hacer, Sara'nın kızgınlığından kaçtı ve üzüntü içinde Allah'a yalvardı. Allah ona melekle bir mesaj gönderdi. Senin soyunu o kadar çoğaltacağım ki onu saymak mümkün olmayacak. Melek ona şunları söyledi. İşte bir çocuğun olacak. Bir erkek çocuğu dünyaya getireceksin ve adını İsmail koyacaksın. Çünkü Allah senin kederini işitti. Sonra Hacer İbrahim aleyhisselam ve Sara'nın yanına döndü ve onlara meleğin söylediklerini haber verdi. Çocuk doğduğunda İbrahim ona Allah işitir anlamındaki İsmail adını koydu. Çocuk 13 yaşına geldiğinde İbrahim 100, Sara ise 90 yaşındaydı. Allah Celle Celaluhu tekrar İbrahim aleyhisselama seslendi ve Sara'nın bir erkek çocuğu dünyaya getireceğini, adını İshak koymasını söyledi. Büyük oğlunun Allah katında gözden düşeceğinden korkan İbrahim aleyhisselam Allah'a yalvardı. İsmail senin katında yaşamaya devam etsin. Allah Celle Celaluhu ona şöyle cevap verdi. İsmail'le ilgili söylediklerini duydum. Üzülme. Selamım onun üzerine olsun. Ben onu büyük bir millet yapacağım. Fakat benim ahdim Sara'nın gelecek yıl bu vakitte dünyaya getireceği İshak ile yerine gelecek. Sara İshak'ı dünyaya getirdi ve onu kendisi emzirdi. İshak sütten kesildiğinde İbrahim aleyhisselama artık Hacer ve İsmail'in kendi evlerinde kalmasına gerek kalmadığını söyledi. İbrahim aleyhisselam İsmail'i çok sevdiği için buna üzüldü. Fakat Allah tekrar İbrahim'e seslendi ve Sara'nın teklifine uymasını ve üzülmemesini söyledi. Ve İsmail'in korunanlardan olacağını tekrarladı.
İbrahim Aleyhisselam bir değil iki büyük milletin atası olacaktı. İki büyük millet, yani hidayete erdirilmiş iki güç, yeryüzünde Allah'ın emirlerini yerine getirecek olan iki araç. Çünkü Allah kutsal dışı olan bir şeyi rahmet olarak vaat etmez ve Allah katında ruh yüceliğinden başka büyüklük yoktur. İbrahim Aleyhisselam beraberce akmaması, bilakis her birinin kendi yolunda gitmesi gereken iki manevi ırmağın kaynağı olacaktı. O, kesin olarak her şeyin daha güzel olacağı inancıyla İsmail ve Hacer'i Allah'ın rahmetine ve meleklerinin görüp gözetimine emanet etti. İki manevi ırmak, iki din, Allah için iki dünya, iki daire, binaenaleyh iki merkez nokta. Bir yer asla orasını insanlar seçtiği için değil fakat göklerde seçildiği için mukaddes olur. İbrahim'in sahası dahilinde iki mukaddes merkez vardır. Bunlardan biri yanında, öteki belki de daha henüz bilmediği bir yerdi. İşte bu ötekisiydi. Hacer ve İsmail'in götürüldüğü bir kıraç Arabistan vadisinde. Kenan ilinin 40 günlük deve yolu kadar güneyde. Vadinin adı Bekke'ydi. Vadinin darlığı yüzünden bu adı vermişlerdi ona. Sadece 3 geçit hariç her tarafı tepelerle çevriliydi. 3 geçidin biri kuzeye, biri güneye, diğeri ise batıda Kızıldeniz'e açılır ve kıyıya 50 mil uzaklıktadır. Kitaplar Hacer ve İsmail'in Bekke'ye nasıl ulaştığı hakkında bilgi vermiyor. Kervan yolcularının yardımıyla ulaşmış olmalılar. Çünkü vadi büyük kervan yollarından birinin üzerindedir. Bu yol Güney Arabistan'dan Akdeniz'e götürülen güzel kokular ve misklerin taşındığı yol olduğu için bazen misk yolu diye de adlandırılır. Hacer'le İsmail vadiye vardıklarında herhalde kervandan ayrılmışlardır. Ana oğul susuzluktan kavrulmaya başladıklarında Hacer oğlunun ölmesinden korktu. Atalarının geleneklerine göre İsmail'in yattığı yerden Allah'a yalvardı ve annesi biraz ötedeki taşın üstüne çıkıp yardım gelip gelmediğini araştırdı. Kimseyi göremeyince karşıdaki yüksek tepeye kadar koştu fakat yine kimseyi göremedi. Yarı çılgın bir halde iki nokta arasından 7 kez geçti. Yedincisinde dinlenmek için kayanın üstüne oturduğu sırada melek geldi. Tekvine göre melek şöyle dedi: Allah çocuğun sesini duydu ve Allah'ın meleği gökten Hacer'e seslendi ve şöyle dedi: Hacer, seni üzen ne? Korkma, çünkü Allah yatan çocuğun sesini duydu. Kalk ve çocuğu kaldır, kucağına al. Çünkü onu büyük bir millet yapacağım. Allah onun gözlerini açtı ve kaynayan bir su gördü. Allah Celle Celaluhu İsmail'in topuğunun olduğu yerden bir su kaynağı fışkırttı. Bundan sonra vadi suyunun bolluğu ve güzelliği nedeniyle kervanların konak yeri oldu ve kaynak Zemzem adını aldı. Tekvin, İbrahim Aleyhisselam'ın diğer kolunun kitabı değil, İshak ve soyundan gelenlerin kitabıdır. İsmail'le ilgili şunları yazar. Ve Allah çocukla beraberdi. Çocuk vahşi doğanın içinde büyüdü, yaşadı ve bir okçu oldu. Bundan sonra İsmail'den çok az bahseder. Sadece İsmail ve İshak'ın babalarını Hebran'da beraber gömdüklerini ve birkaç yıl sonra Esau'nun kuzeniyle, yani İsmail'in kızıyla evlendiğini yazarken İsmail'in adı geçer. Fakat mezmurda "Ey mihmandarların Rabbi, senin barınakların ne güzeldir" adlı bölümü açarken İsmail ve annesinden ve Zemzem'in onların vadiden geçmesi nedeniyle çıktığından bahsedilir. Mübarek olanlar gücünü senden alan, Bekke vadisinden geçip orayı bir su kaynağı yapanların yolunda olan ve onları kalbinde taşıyanlardır. İsmail ve Hacer gittikleri yere ulaştıklarında İbrahim Aleyhisselam'ın daha 75 yıllık ömrü vardı ve oğlunu o kutsal yerde ziyaret etti. Kur'an-ı Kerim bize Allah'ın İbrahim Aleyhisselam'a İsmail'le birlikte Zemzem kuyusunun yakınına inşa edecekleri mabedin yerini gösterdiğini söyler. Nasıl yapacakları da onlara bildirilmiştir. Bu mabede şekil olarak küpe benzediği için Kabe adı verilir. Dört köşesi pusulanın dört yönüne göredir. Fakat bu kutsal yerdeki en kutsal nesne, yeryüzüne indiğinden beri Ebu Kubeys tepesinde bulunduğu ve oradan bir melek tarafından İbrahim'e getirildiği söylenen semavi bir taştır. O cennetten yeryüzüne sütten beyaz bir halde indi. Fakat Ademoğlunun günahları onu kararttı. Bu kara taşı Kabe'nin doğu köşesine yerleştirdiler. Mabedin yapımı bittiğinde Allah Celle Celaluhu tekrar İbrahim Aleyhisselam'a seslendi ve ona Bekke'ye veya daha sonra adlandırıldığı gibi Mekke'ye hac geleneğini kurmasını emretti.
Bana hiçbir şeyi ortak koşma. Tavaf edenler, kıyam edenler, rükûa ve sücuda varanlar için evimi temiz tut. İnsanlar içinde haccı duyur. Gerek yaya, gerekse uzak yollardan gelen yorgun düşmüş develer üstünde sana gelsinler. Hacer İbrahim Aleyhisselam'a Bekke'ye ilk geldiği günkü yardım arama çabalarından bahsetti. O da Hacer'in geçtiği iki nokta olan Safa ile Merve tepeleri arasından hacıların 7 defa geçmelerini haccın gereklerinden birisi kıldı. Daha sonra İbrahim Aleyhisselam büyük bir ihtimalle Kenan'da etrafındaki geniş otaklara, buğday ve arpa tarlalarına bakarak şöyle dua etti. Rabbimiz, gerçekten ben çocuklarımdan bir kısmını Beyt-i Haram yanında ekini olmayan bir vadiye yerleştirdim. Rabbimiz, dosdoğru namazı kılsınlar diye öyle yaptım. Böylelikle sen insanların bir kısmının kalplerini onlara ilgi duyar kıl ve onları bir takım ürünlerinden rızıklandır. Umulur ki şükrederler.